Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Arniel Gane'in görevini açmıştık. on tane dişli getirmemiz gerekiyor. Dwemer dişli, dişlisi. Bunları en kolay bulabileceğimiz yer e, Markarth'taki müze. Muhafızlara yakalanmadan çalabilirsek dişlileri görevin ilk kısmını kolayca bitirmiş olacağız.
Outsider.
Bu bölümde bu görevleri yaptıktan sonra eğer yetişirse kendimize hançer yapıp bir de kefen eldivenlerini yapıp bir sonraki bölümde sinsiliği de yüzüncü seviyeye kadar taşımayı planlıyorum. Ve bir gizlenelim, bir F beş yapalım. beş taneyi bulduk. Tabii taşıyamıyoruz. Önümüzde Daedra çizmesi var. Ejderha kestik, ondan düştü herhalde. O zaman kemikler de var. O yüzden ağırlığımız bir anda arttı. Şunu taksak kurtardı. Şu anda kaç tane dişli oldu? altı oldu galiba. beş olmuş. altı, yedi. üç tane daha bulmamız lazım.
There's a small skeever den just east of the city, at Reachwater Rock.
on tane oldu. Limiti de aştık. Okçuluk setini giydiğimizde ağırlık da vermiştik ona. Gidelim Arniel'e dişlerini verelim. Daha sonra bize bir şeyler daha verecek.
Sanırım bir ruh cevheri veriyordu. Onu doldurmamızı istiyordu. Belli noktalarda. Üst katta mısın? Arniel.
Perhaps we can go another few decades without a disaster. That would be nice.
İstediğin dişlileri buldum.
Ah, that's excellent news. This will be most helpful in furthering my research. I'm afraid I can't offer you much right now, but please take this. And perhaps, if this is all successful... Well, let's not get ahead of ourselves. It's too early to be getting excited. Still, this is most encouraging. Thank you again. If I require anything else, I shall be sure and let you know.
Projende başka yardıma ihtiyacın var mı?
As a matter of fact, there is something you can do for me. I had retained Enthir's services in, uh, acquiring something specific. But now he's refusing to deliver. Could you perhaps speak with him and see if we can come to some sort of arrangement? Until next time.
Enter'le konuşmaya gitmeden önce atımızı bir çağıralım. Mühür taşını geçen bölüm aldık ama nerede kullanacağımızı göstermedik. İlk önce onu bir gösterelim arkadaşlar. Midden'a nereden giriliyordu? Burası neresi? Şuradan giriliyordu galiba. Midden'da İfrit Ocağı'na gidiyoruz arkadaşlar.
İfrit ocağında e, mühür taşını kaideye koyduktan sonra e, buraya Abanoz e, setlerinden zırh veya silahlarından herhangi birini koyup gerekli diğer eşyaları da koyduğumuzda, şu anda reçeteleri hatırlamıyorum. E, buradan kolu çektiğimizde e, Daedric eşya üretebiliyoruz. Mührü burada bırakabiliriz. Daha sonra gelip bir şeyler üretiriz. Bu bölümde bir şey yapmamıza gerek yok şu anda. Daedric hançer üretsem mi diye düşünüyordum. Daedric hançerle e, kemik hançerin hasarları hemen hemen aynı olması lazım. Onun dışında zaten e, delilik cevheriyle yaptığımız hançer daha da güçlü oluyor. Enter. Enter bu, bu taraftaymış. Enter'i işaretledik değil mi? Bazen Han'a gidiyor. Enter.
So did Karliah send you again, or are you here on your own this time?
Yok, bu sefer e, Arniel'le ilgili bir problem var.
Oh, dear. He's so afraid to talk to me, he's sending you to do it? I should have expected as much.
Hı.
I'm afraid you've been a little misinformed. I have something of mine that I was going to sell to Arniel. With all due respect, Archmage, I'm not in a position to just give this away. I told Arniel what I wanted in exchange for it, and he was unwilling to come up with it. Now, if you're here on his behalf, I'm afraid I'm going to have to insist on my original payment.
İhtiyaç duyduğun şey nedir?
I have a friend, let's say, who's interested in a staff, a particular one. It's nothing dangerous, so don't worry. I'm not even sure why he wants it, but then that's not really my concern. He's willing to pay for it. The problem is that it'll be a little difficult to acquire, seeing as how it's in the hands of someone who isn't exactly friendly. So you bring that staff back here, and I'll consider it payment for the item Arniel was after.
Peki.
Give my regards to Karliah if you see her.
Karanlık ruh cevherimiz varmış. Almaya gerek yok. Nereye gidiyoruz? Asayı ele geçir. Saftan gidelim. Oyunda bu kadar ilerledik. Hala keşfetmediğimiz yerler var. iki yüzüncü bölüm oldu neredeyse. Bunlar o kadar da güçlü değilmiş. Ateş direnci iksiri neymiş? Kemik tozuyla ayaz tuzu. Başkalaşım, yıkım, yenileme. Güzel. Bu da büyüyle ilerleyebiliriz.
üç ayaz, iki fırtına, dört, iki ile üçü aktifleştireceğiz.
What was that?
Kuvvetli fırtına ifriti. Zırhımız bitmek üzere.
Stand a chance.
Hemen yanaşmayın. Ne diyordum? E, yıkım yeteneğimiz de yüz oldu. Zırhımız bitti. Kalkmalarına izin vermemeliyiz.
Şu arkadaş öldüğünün farkında değil herhalde. Canını tamamen doldurdu. Aha, fena vuruyor. Kaç. Kalkmasına izin vermemeliydik. Durun, biraz uzak durun. Neredesiniz? E haydi ölün artık. Yere düşer düşmez hasar almayı bırakıyorlar. Sonunda.
Hey, watch it!
Asıl nasıl yani? <laughs> Hızlı koşarak içinden geçtik. Dikkat etsene diyor. Öyle olduğunun farkında değil. Sende neler var? Alev ifriti çağırma. Normal alev ifriti çağırma bu herhalde arkadaşlar. Daha önce nasıl olduysa e, süresiz alev ifriti çağırmayı öğrenmişiz. Bunu öğrenmemişiz. Belki de koleje girmeye çalışırken Feralda e, o büyüyü öğretti bize. Buranın kasası nerededir? Temizlendi diyor mu burası için? Temizlendi diyor. Ama büyük bir kasa görmedik. Burada yok mu ki? Çıkışımız buradan olsa gerek. Yok. Bu taraftan mıdır? Geldiğimiz yerden mi çıkacağız? Orada bir balkon görmüştüm. Buralardan bir yerden geçiş yok mu yani? Burada birileri var mı? Ve büyük kasaları da burada.
Alteration kitapları okumadık çünkü e, direkt ilerleyebildik. Kitaba ihtiyaç duymadan yüzüncü seviyeye kadar. Buradan çıkış var. Şurada uğramadığımız bir şeyler var. Aha.
Fire, frost, or lightning, you will suffer at my hand.
Bir şey mi diyordun? Ne oluyor? Ses ne? Buradan çıkalım artık ya. Görev biraz daha uzun sürecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Burada bir mola verelim. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.